Gerçekten çok basit.
Şimdi bu yaz tatlımız neymiş bizim? Hafif bir tatlı.
Ben çok sık yaparım. Bakın Özge Hanım, önce yani ocakta yapılabilecek bir tatlı efendim.
Hı hı.
Yalnız ben ayar pek bilmem.
İçinde ne var? Bir su bardağı nişasta, bir su bardağı şeker, bir kilo süt, Hindistan cevizi, kiraz ve dondurma. Dondurma koyacağız içine ha?
En son, hayır en son. O şey amaçlı rahatlatmak, fresh bir tat veriyor.
En son. Şimdi sütümüzü, bir su bardağı şeker.
Şekerimizle beraber, izleyicilerimden özür dilerim, ellerim şu an kakaolu ama evlerimizde de yap.
Hiç önemli değil. Tarif tarif üstüne gelince Birsen abla bir şey olmaz.
Şunu ablası.
Şimdi şekeri attık.
Tamam bak şekeri attık, nişasta. Bak şöyle ben bir bardak kadar dedim arkadaşlarıma.
Nişastayı ve sütü koyduk.
Sağ olsunlar, ön hazırlıklarını gayet güzel hepsini yapmışlar.
Hı hı.
Bakın ama nedir, soğuk süt ve e, nişastayı hızlı hızlı karıştıralım ki topaklanmayı önleyelim.
Ha.
Bakın şöyle efendim.
İyi karıştırmak lazım yani bu tarifi.
Evet, seri karıştıralım çünkü topaklanma oluyor.
Ona dikkat edeceğiz.
Şöyle efendim. Sonra kuplarımıza, şurada görmüş olduğumuz kuplar.
Ben kupları veriyorum.
Ver ablacığım. Şuraya efendim. Heh.
Şöyle üç tane hazırladım.
Şöyle iki boşnak yemek yapıyoruz.
Aynen, bir dakika.
<laughs>
Dört koyayım. Kam- kamerada dört kişi var.
Altı da olabilir. Nasıl? Ha, dört tane.
Tatlıyı, tatlıyı onlara yapıyoruz.
Evet. Bir de bakın erittim. Gayet Hı hı. güzel nişasta şöyle eriyor. Tabii ki kaynayacak ama bir de ben Hindistan cevizini çok yakıştırıyorum.
Hı hı. Ha, güzel mi oluyor?
Aroması hoş oluyor. Şöyle efendim.
Toz Hindistan cevizi koyduk değil mi?
Yok, bu biraz daha büyük olanı. Bir de ha şey olarak diyorsunuz. Tabii tabii.
Hı hı.
Vanilyayla ben şey yaptım.
Yok, bayağı toz Hindistan cevizi koyduk bildiğimiz, tamam.
Kafam gitti. Tabii tabii toz toz. Vanilya da onun çok küçüğü oluyor. Hani kabartma tozu gibi.
Hı hı. Evet evet.
Benim bir ara gözüm şeye takıldı da.
Hı hı.
Bu şimdi koyulaşacak Özge Hanım.
Hı hı.
Koyulaşınca da sıcak sıcak servis yapacağız.
Bu şimdi böyle biraz böyle şey bir hal alacak değil mi?
Kabaracak püf püf.
Kabaracak. Nişasta olduğu için de içerisinde.
Şimdi burada kaynadığında süt hemen bakın aradığımız şey hiç topaklanma olmayacak.
Topaklan.
Buradaki
Birsen abla kaç yıldır yemek yapıyorsun?
ay vallahi çocukluğumdan beri.
Çocukluktan beri.
Ama severek yapıyorum.
Ama bundan keyif alıyorsun. Çok belli.
Belli değil mi? <laughs> Aramızda bir yarım kilo var ama idare ederiz.
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yemek yapmayı, bu kadar güzel yemek yapmayı gayet iyisin. Ben sana onu söyleyeyim.
Ben inkar etmiyorum. Kilom fazla vardı. Seviyorum yemeği, ne yapayım?
Ama <laughs> yapınca da yememek olmuyor herhalde değil mi?
O börek kokusu iş gereği de bu işteyim.
Tabii. Ben yapmıyorum o yüzden <laughs> ve böylece çok tüketmiyorum gibi bir şey oluyor.
Ee, ama mutfak terapi gibidir benim için.
Evet ya, ya bundan zevk alan insan için çok keyifli. Ben ben bilmiyorum yapsam sever miyim?
Çok.
Çok meraklı da değilim ama yemeği çok seviyorum, onu söyleyeyim ki herkes yemiyorsun yemiyorsun demesin, yemeği çok seviyorum.
Tabii herkesin herkesin farklı sevdiği işler var.
Tabii.
En iyi iş sevdiğin iştir.
Aynen.
Benim gözümde odur. Çocukluğumdan beri ben iş yaptım efendim.
En iyi sevdiğin iş.
Ee, bir de şey derler. Yani e, ay, mutfakta insan gerçekten emek verecekmiş.
Hı. Evet.
Ve Allah'a şükürler olsun biz böyle sevdiğimiz işleri yaparak kendi ekmek paramızı kazanıyoruz.
Tabii ne mutlu.
O güzel bir şans değil mi?
Ablan iki senedir emekli, kırk dört yaşında emekli oldum.
Evet. Ya maşallah.
Vallahi çok güzel bir duygu. İki buçuk diyelim.
Ha.
Ben hep diyorum bizim Türk kadınları çalışsın ne olur. Çünkü nedir?
Çalışsınlar değil mi?
Biz çalışırsak evimize, evladımıza, ülkemize faydamız olur.
Aynen. Hepimize.
Belki şu an evde oturan arkadaşlar beni eleştiriyor olabilir haklı yere ama inanın güzel bir şey.
Faydamız dokunur. Ülkemize de fayda. Aynen. Herkesin imkanı olmayabilir. Biz eleştirmek için söylemiyoruz.
Aa, hayır, kesin haşa.
Ama çalışabilen çalışsın, kendi parasını kazanıp ayaklarının üzerinde dursun.
Pırıl pırıl evde oturan çok güzel zeki ablalarımız, küçük kızlarımız, kardeşlerimiz var.
Evet.
Hep böyle bir şeyin ucundan tutsunlar.
Hem de eşlerine, ailelerine de destek olurlar değil mi?
Ben alırken maaşımı <laughs> mutlu oluyorum.
Değil mi? Öyle oluyor. Vallahi ben de alırken <laughs> maaşımı çok...
<laughs> Eşim sağ olsun veriyor tabii ki olanı da ama kendi paran güzel oluyormuş.
Tabii. Evet, güzel oluyor vallahi. Tatlı oluyor. İnsanı gururlandırıyor.
Şimdi bu bir iki dakika içinde Özge Hanımcığım kaynıyor.
Sonra ne yapacağız? Hemen onu söyleyeyim. Bitiyor çünkü.
Kuplara ablası, evet vaktimiz kısıtlı.
Hı. Kuplara dökeceğiz.
Kuplara dökeceğiz. Bir dakikamız daha kaldı.
Dondurmayı ne yapacağız?
Bak biraz soğusun, aklında olsun.
Dondurmayı.
Tatlı yaparken bilhassa sütlü tatlılarda hemen sıcak boca edilmez.
Ha. Ha, biraz soğutacağız.
Çünkü şeyi gider, yani görselliği de güzel olmaz.
Tamam.
Bakın bu katılaşmaya başladı da şimdi ayarımız.
Katılaşmaya başladı. Şimdi kabımıza koyduk. Süremiz yetmezse diyordum.
Peşinden ne yapalım?
Dondurmayı.
Kirazlarla süsleyelim.
Üstüne kiraz koyacağız.
Ha severseniz yani ben tarçını da çok severim, rahatlatıyor.
Hmm, ben de severim. Hmm.
En kenarına da şöyle hani kaşıkla kaşıkla yani güzel oluyor.
Biraz dondurma. Ha, o dondurma tat versin diye.
Aynen ama buradaki tat da çok güzel.
Aslında muhallebimsi bir şey yaptık değil mi?
Aynen çok basit, üç dakikada yapılabilecek.
Ama yaz tatlısı olduğu için biraz dondurma ekledik. Hem içimiz ferahlasın hem de tatlıyı yerken bizi sakinleştirsin.
Meyvesini da, yaz meyvesini de ekledik.
Yaz meyvesini ekledik. İlla bu kiraz olmak zorunda değil.
Çilek olur, her şey.
Kayısı olur, üzüm olur, çilek olur, dut olur.
Karadut. Bizim orada mesela Ayvalık'ta karadut şurubunu çok içeriz.
Çok güzel.
Yani şurubu demeyeyim de şerbeti hem çok faydalıymış.
Ha.
Dutla bile ben geçen gün tatlı yaptım yani.
Mis gibi çok güzel olur.
Mevsiminde. İşte başladı katılaşmaya efendim. İçindeki
Biraz bunu katılaşana kadar da hep karıştıracağız değil mi Birsen abla?
karıştıralım, dibi tutar.
Dibi tutmasın.
İsterlerse bir, bir kaşık da tereyağı koyabilirler ama hani dedim yaz tatlısı ya.
Hmm. Tereyağı ne yapar?
Ne yapıyor biliyor musunuz? Hafif böyle şey yapıyor. Hem renk güzel, aroma da veriyor.
Aroma mı veriyor? Aroma veriyor. Bir de rengini sarartıyor tahminen.
Tereyağı biliyorsunuz. Aynen.
Biraz daha muhallebiye benzetiyor.
Çok az kaldı da işte bir iki dakikamız ama ocağımız.
Artık gerisini biz anlattık. Muhallebilerimizi koyuyor, yani yaz tatlımızı koyuyoruz kaplarımıza. Üzerine istediğimiz meyveyle süsleyip yanına da biraz dondurma damlatıyoruz.
Aynen öyle.
Koyulaştıysa koyalım mı Birsen abla?
Tabii ablacığım.
Hadi bakalım.
İstiyorsan şöyle de bir yardım sizden alarak şu kaşıkla ablası sen de heh, iki kişi yaptık bu mutfağa. Şöyle şöyle dökerek harikasın.
Ha? Böyle.
Heh, sadece sıyır. Şimdi sıyır ablacığım yeter. Ötekine geçelim. Bir tane daha gösterelim.
Ne kadar güzel olduk.
Bakar mısınız? İçindeki Hindistan cevizi nasıl müthiş bir...
Ay nasıl kokuyor.
Yeterli.
Seyircilerimiz o kokuyu duysa.
Oo, çok çok mükemmel olur.
Tamam.
Ben şimdi şöyle sadece bir...
Hı, üstünü düzelttik.
Bakın bu soğuyacak efendim. Ama nedir? Biz şimdi vaktimiz kısıtlı olduğu için koymayalım dedik.
Çok sıcak koymayalım dedik aslında ama koyduk vakit.
Bunu bir iki saat bekletelim. Hani tabii beklersek daha iyi sonuç alır.
Bunu da bekletiyoruz bir iki saat. Sonra ben sıcak da yerim bunu. Mideme oturur ama olsun. Hoşuma gitti. <laughs> Sıcak çok güzel gözüküyor.
Bak şekerinin ayarı da güzel.
Hı hı.
Şimdi hani ben açıkçası şöyle sıcak sıcak veriyorum ama nedir?
Şimdi gösteriyoruz sadece.
Hani görsel olarak Böyle böyle bakın kalp gibi.
Çok tatlı oldu.
Değil mi ama cici çocuk da yer.
Evet.
Büyüklerimize sütlü biliyorsunuz tatlılar hoş oluyor.
Evet. Şimdi dondurmayı neresine koyalım?
Şimdi ben bakın yana da olur ama ben bir de görsel olarak şöyle bir damla bir damla. Bakın. Şöyle olur mu efendim, kamera görebiliyor mu?
Görüyor. Ben şöyle böyle bakın.
Şöyle efendim.
Ne kadar güzel oldu. Kameramız görüyor mu? Biraz sıcak tutamadım. Oh.
Kirazları da tutsunlar şöyle yesinler diye.
Oh. Kirazı da tutup bandırıp yesinler.
Dalından, dalından bıraktım.
Birsen abla çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ellerine sağlık. Hem güzel hem pratik tarifler verdin.